Terazi yeni ayından sevgiler. 6 Ekim'de yepyeni bir ay döngümüz başladı. Yeni ayda başlayan bu yolculuk tekrar yeni ayda tamamlanacak. Ancak yeni ay yolculuğumuzun başlangıç noktası, ayın ilk hali olduğu için henüz karanlık, ışık tutulmaya hazır bir evre. Yani bu bize ne anlatıyor? İçimizde görünmeyi bekleyen ne varsa, harekete geçmeyi bekleyen ne varsa, ışık tutulmak istenen ne varsa bunları açığa çıkarabileceğimiz, bunlarla ilgili niyetlerimizi keşfedeceğimiz harika bir dönem. Bu enerjiler tam olarak yepyeni niyetlerinle ilgili sana motivasyon sağlayan, gökten gelen ilhamsal enerjiler. Eğer sen de kalbindeki yeni niyetlerini keşfetmek ve onlarla ilgili harekete geçmek ve bunu gerçekten somutlaştırmak, görünür hale getirebilmek istersen bu ay döngüsü yolculuğunda benimle birlikte ayın her fazında paylaşacağım meditasyonu uygulayabilirsin. Bugün yeni ay evresiyle ilgili minik bir meditasyon yapacağız. Ayın her hali yaklaşık 3-4 gün sürüyor. Yani sen de her bir meditasyonu 3-4 gün uygulayabilirsin. Ve bu sayede ay ile hizalı bir şekilde kalbindeki niyetlerin görünür olması konusunda muazzam bir ilhama sahip olabilirsin. İçindeki o ilhamı keşfedebilirsin. Eğer hazırsan yeni ay meditasyonumuza kendine rahat edebileceğin bir yer bul. Biraz da sessiz olsun mümkünse. Sesler olsa dahi o da sana eşlik edecektir, bunu bil. Ve yepyeni nefesler al ve her bir nefesle daha da gevşemek için kendine izin ver. Zihnindeki tüm düşünceler senden uzaklaşsın. Aldığın her bir nefesin yeni ay enerjilerini de içinde barındırdığını ve yaşamın taptaze, harika, ilham dolu, yaratıcı enerjilerini içine alıyor olduğunun farkındalığıyla al her bir nefesini. Ve nefesini verirken artık sana fayda sağlamayan tüm duygusal ve düşünsel enerjileri alanından uzaklaştır. Ki yeniye yer açılsın. Ki yeni niyetlerin görünür olsun. Ki bu zamana kadar hep duyulan ama kendini sana gerçekten duyurmayı başaramamış o kalbindeki en derin kalpten gelen niyetlerin görünür olsun.
Şimdi bu sessizlikte, bu dinginlikte bak bakalım içinde ışık tutulmayı bekleyen, görünür olmak isteyen, harekete geçmeyi bekleyen neler var? Hangi niyetlerle dolu kalbin? Gerçekten de gerçekleştirmek istediğin, duyduğunda seni içini kıpır kıpır eden o niyetler neler? Kendinle ilgili olabilir, çevrenle ilgili olabilir, ilişkilerinle ilgili olabilir. Hayatında kendinle ilgili almak istediğin yepyeni bir karar olabilir. Veya hayatının yepyeni bir alanında kendine yer açmak istiyor olabilirsin. Bazı niyetlerinin sesi daha yüksektir. Onlara özellikle dikkat et. Onları gerçekten duymak için kendine izin ver. Sor bakalım kendine. Hayattan beklentim ne? Kendimden beklentim ne? Ve bu beklentileri gerçekleştiremediğimde kendimi nasıl hissediyorum? Peki, bunların beklentinin ötesinde aslında kalbimden gelen ve hayatımı daha da güzelleştirmek isteyen ilhamlar olduğunu keşfetsem ve bunların kalpten geliyor oluşunun ardındaki o muazzam gücü, iradeyi, enerjiyi hissetsem, bunları gerçekleştirmek için gereken gücün zaten hali hazırda içimde olduğunu bilsem nasıl hissederim?
Bunu daima hatırlamayı seçiyorum. Ve kendimi yeni ayın ilham dolu enerjilerine açıyorum diyebilirsin. O sesi o kadar yükselt ki hiçbir ses onun önüne dahi geçemesin. Kalbinde daima duyulsun bu. O sesi yükselt, parlat. Ve tüm hücrelerinle birlikte o sesi duymaya kendini aç. Yeninin gelebilmesi için bazen eskinin serbest bırakılması gerekir. Ve sen de bu niyetinle yola çıkmış bir şekilde ilerlerken seni bu yoldan alıkoyma ihtimali dahi olan düşüncelerin hepsini alanından uzaklaştır ve tekrar merkezine gel. İşte orada, o senin sesin, o kalbinin sesi. O niyet, kalbinden gelen niyet. Bu yepyeni ay döngüsünde, bu sesin rehberliğinde ilerleyeceğine güveniyorsan eğer, kendine burada bir söz ver. Tüm eylemlerimin ve aksiyonlarımın ardında öncelikle bu sese kulak vereceğim ve verdiğim sözleri, sözümün özüm olduğunu hatırlayarak tutmaya özen göstereceğim diye bunu kalben beyan edebilirsin. Şimdi ellerini kalbinin önünde buluştur. Kalp atışlarını hisset. İradenin ve gücün daima sende olduğunu bil.
Bu inançla, bu güçle, bu niyetini gerçekleştirmek için gereken, ihtiyacın olduğunu düşündüğün ama aslında zaten sahip olduğun o enerjiyi kucakla, o enerjinin bütün hücrelerinde var olduğunu daima bil ve bunun güveni, mutluluğu ve bunu keşfetmiş olmanın heyecanıyla birlikte gözlerini yepyeni bir gerçekliğe, yepyeni enerjilere, yeni ayın harika, muazzam enerjileri eşliğinde açabilirsin. Işık olmuştur dilerim. Bir sonraki ay evresindeki meditasyon yolculuğumuzda görüşmek üzere. Niyetlerimizle el ele.